Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber benim Survival serim bildiğiniz gibi onu oynayacağız.
Damla hangi vasıfla, hangi sıfatla Didem'in eşi olarak, kocası olarak konuşuyorum.
Bugün <coughs> düşündüm, madene gideceğim, elmas bulacağım.
Didem'in haklarını savunuyorum. Güzel. Ben de eşim adına diyorum ki tehdit kalma diye.
O yüzden bulabilirim. Evet, bilmiyorum ama kazmamı aldım yine de.
Ne o? Tehdit mi ediyorsun Seni de mi verelim savcılığa?
Bu da neden kırılmış, neyse. Gidelim.
İstediğin yere verebilirsin Didem.
Bu arada kömürlerim az aldı galiba.
Sen daha Didem'in çocuğunu taşıyorsun.
Kırayım.
O yüzden zerre zarar gör istemem.
Biraz da demir.
En azından çocuk doğana kadar.
Demir var burada.
Siz o doğumu görür müsünüz? Hiç zannetmiyorum ama.
Demirleri aray, alayım.
E bu ne şimdi?
Oha.
Tehdit değil mi?
Eda Hanım, bu tehdit değil, bu bir tespit.
Bekleyin.
Yani böyle burnunun dikine giden insanların, söz dinlemeden yaşayan insanların ne olduğunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz yani.
Evet. Çok iyi, çok iyi.
Doğru söylüyorum.
Çok iyi. Demir cenneti mi lan bu? Neyse arkadaşlar.
Çok pardon, bakmam gerek.
Çok ucu demir buldum.
Geliyorum hayatım.
Bekliyorum.
Kömür var mı yine? Hayır, yok mu diyorum. Şey.
Didem merhaba.
Neyse ben benim yarım kaldığım yere kazacağım.
Ee, bir şey merak ettim de o yüzden aradım. Abim bugün bir saldırıya uğradı. Bir şey biliyor musun? Merak ettim.
Kazayım.
Yavuz mu vuruldu?
Boydan böyle gideceğim.
Maalesef.
Yine demir.
İyi mi peki? Var mı bir şeyi? Yok, iyi. Gayet iyi.
Neyse kazayım kazayım biraz.
Ameliyattan da çıktı da. Burada sizinkilerin ismi konuşuluyor. Hani Fikret de oradaydı.
Arkadaşlar
Acaba nasıl diye.
böyle normal mi lan?
Onu sormak istedim. Ya oldu Damla.
Çıkması.
Ben böyle bir şeyin olmasına izin verir miyim?
Ben anlamadım. Burayı açacağım şimdi. Şöyle. İyi mi olur açsam?
Didem kendisine sorarsın.
Yapma. Yapma. Abi elmas topluyor. Ananı satayım elmas.
Olur, tamam. Hem buradaki dedikodular kesilir.
Elmas lan. Elmas.
Bekliyorum o zaman.
Elmas. Elmas. Elmaslar. Altın. Zümrütler. Çok iyi. Bakayım gör yukarıda.
Mutlaka bir şey yapmayacaksın herhalde.
Yine elmas.
Yarın hastanedeyiz. Hem de seninle ilgili suç duyurusunda bulunmuşsun ya.
E, kaç tane elmas çıktı acaba?
Benim bulunmamı bir şey yapamayacağımı zannetsin de.
Bakayım. Üç.
Bir rahat et.
İyi, kazma yapalım. Çok iyi lan. Şimdi
Ali İbrahim'le Damla ne konuşuyor Fikret? Yanına çağır.
uyuyun ben. Koş koş koş.
Bilmiyorum.
Koş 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 koş. Uyu uyu uyu. Uyuyacağım. Hemen uyuyacağım. Mahlukatlar gelmiş lan. Vallahi billahi öldürürler bunlar beni.
Geliyorlar.
Öldürecek misin sen beni? Ay sana üzülüyorum şu an.
Biri daha geldi. Niye geldi bu şimdi?
Bat. Battı o. O şimdi boğularak ölür.
Savcılığa arkadaşı yok. Tamam da hani ablama talip olmuş ya, o açıdan diyorum.
Kesin. Kesin. Oldun mu sen? Bu gerizeka.
Geçmiş olsun.
Herkes gitti adamdan.
Sağ ol Ceren.
Nasıl Hanım?
Ameliyattan çıktı yoğun bakımda şimdi.
Sarmaşık olmuş lan bura.
İyileşecek ilacımızla gelmiş.
Şimdi buranın arkadaşlar çatısına açacağım.
Hayatım iyileşmeyecek.
Buraya çok büyük bir yer yapacağım. Başlayalım o zaman.
Leyla geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bakın arkadaşlar kazıyorum.
Zahmet ettin, gelmene ihtiyaç yoktu.
Bizim Kur'an'la hiçbir husumetimiz yok.
Neyse. Kazayım hatta.
Yavuz benim arkadaşım.
Burayı kvadrat yapmak istiyorum daha doğrusu.
Hani bir laf duydum. Kurşun Fikret'e sıkılmış.
Hatta meşale mi kırıldı?
Yavuz yanlışlıkla vurmuş.
Burayı kırıldı. Elması nasıl görmedim neyse.
Samimi değiliz. Biz kimseye sıkmadık.
Demir de var şurada.
Şimdilik.
Şimdilik derken?
Elmaslar olsun.
Şimdilik derken bu iki arkadaşa haberi Dilan'a bildirdiler elbet.
Zümrütler. Neyse. Elmas buldum.
Ha. Sen de bildirecek misin bize haddini?
Abi elmas buldum lan.
Fikret. Nergis abla var diye sesimi çıkarmıyorum. Sen şu koridorun tadını çıkar istersen. Bir daha gördüğünde sonundan morg olur.
Elmas yok mu bu yukarılarda ya?
Demek Zeynep Teşekkürler.
Hi, neden yok? Neden?
Haddimizi kadınların olmadığı bir yerde bildirmeni isteyecektim Kemal.
Arkadaşlar izleyici moduna geçip bakabilir miyim lan varsa?
Ama başka zaman mutlaka görüşürüz.
Neyse.
Mutlaka görüşelim.
Bakmayacağım lan. Onu kazayım hatta ben.
Sana enişte dedik.
Benim kaç tane elmasım var? Yetti şu an.
Ailemiz mutluydu dedik.
İyi. Ne yapalım?
Sarıldık.
Bunu şuraya.
Güvendik.
Toprak niye ne oldu?
Ama yalan çıktı. Bir dahakine gerçek oldu enişte.
Bayağı taş kazdım ha. Demir.
Tekrar
Baya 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 da baya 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 demir var benim de şu an.
Beyler. Bakın benim burada canım yanıyor. Oğlum için buradasınız madem.
<coughs> Hastayım neyim ya?
Eyvallah abla. Amcamla babamla geçmiş olsun diyeceklerini ilettiler.
Sağ olsunlar.
Elması pişirin.
Ama sana da çok geçmiş olsun. Sen de oradaymışsın galiba.
Oha, az kömür koydum arkadaşlar.
Evet.
Şöyle beş tane daha
Allah korumuş seni.
Teşekkür ederim.
alalım.
Sağ ol.
Yedi ve beş. on beş tane işini görür senin.
Cengiz amcam Azra. Bekleyin biliyorsunuz beni.
Şurada elmas, kılıç, kazma baltamı, kazma baltamı
Ayşe'cim sen bilirsin.
Nether'a gitmeliyim, o yüzden kazma yaptım.
Kimse kuşku yoktu. Celil'i hastaneye gönderdik ama daha dönmedi.
İki tane kaldı.
Cengizler yaptı diyorlar Kemal abi.
Bir tane de bulursam var ya.
Ya Cengizler niye yarım yamalak iş yapsın?
Yaşadık, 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 yaşadık.
Ayrıca Fikret oradayken Yavuz ne alaka?
Bir tane bulursam var ya.
Bilmiyorum Kemal abi.
Yaşadık.
Yani abiniz de biliyor, ben erkeklerin işine artık karışmıyorum.
Şu an ben neden bu evvelkinde kaldım?
Zaten Mithat'tan dolayı canım çok yandı.
O yumurtlamış kimse.
Kimseye bir şey sormuyorum.
Sen mi yumurtladın?
Haklısın Ayşe'cim.
Gerizekalı. Çıkmadı.
Erkeklerin işine karışmamak en doğrusu.
Çıkmadı.
E sen niye geldin? Gamze ile görüşmeye mi geldin?
Gamze ile Esma ile laflarız diye düşündüm. Ayşe, Esma odasında.
Mami go gimme.
Ben seni çıkarayım, orada laflarız.
Çıktı. Sen aldın bıcırık.
Esma niye odasında hasta filansa rahatsız etmeyelim.
Bıcırık batacak.
Yok yok, hasta falan değil.
Sana eve gir diyorsam girir.
Şimdi Ayşe'cim
Sen misin bıcırık? Nesi gerizekalı.
biraz canımı sıktı. Ben de sinirlendim, açıklayacak diye.
Sen orada olduğun için o ağaç yetişmiyor, anladın mı?
Şimdi senin hatırın için de sözümü yine kusura bakma.
Git buradan.
Ya yok, önemli değil.
Aynen. Gelme buraya.
Biz odasında görürüz onu.
Oğlum. Yeter lan. Arkadaşlar şu kaplumbağaya isim takacağım ben. Çok iyi geliştim.
Ayşe'cim sen neyin peşindesin? Neyin peşinde olacağım Gamze? İki çift laf etmenin peşindeyim.
Bakayım buralarda elmas.
Öyle Fikret'le karıştırırsan tavuğu bozma demeye geldim.
Kömür. Yaramaz.
Hı. Ne yapayım, içinde mi kalsın? Tamam tamam. Kalmasın içinde hiçbir şey. Bir ne istiyorsan söyle.
Çıkalım.
Ben bebekleri yıkayayım, sen çıkarken bakarsın.
Balıklara bak, gerizekalılara.
Hı hı. Sağ ol.
<clears throat> Akşama hamsi. Oo, arılar. Arı var burada. Ay sizi yerim ben gerizekalılar.
Ne işin var senin burada? Seni görmeye geldim. Ee, Esma Damla ne etti?
Arı verin, polen verin. Nasıl polen alırım?
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Şuradan. Git başımdan. Öleceğim.
Fikret gönderdi beni.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer hile yapıyorsan dediğiniz gibi kayıtları var elimde.
Fikret'e dokunmamaları taktiğiyle yaptım.
Hatta videoya devam eden de kömür kazacağım derken şuradan buldum demir.
Zeynep neler döndüğünü bize de söyler misin? Bilmiyorum neredeyim.
Arkadaşlar bakın, hatta meşale koymuştum.
Ali İbrahim'le Damla ne konuştu diye soruyor abla. Damla ile Bilal'in bir muhabbeti var ya.
Şimdi ben balta yapmak için bir elmas lazım bana.
Onunla ilgili konuştu Ali İbrahim ama ben pek konuya dahil olmadım.
O yüzden nereden bu?
Ben bir Ali İbrahim'in yanına gideyim. Tamam ablacığım.
Damla ne yaptığını bilmiyorum.
Hmm, Yatamıyorum.
De istemiyorum.
<laughs> Yatmak istiyorum.
Ama o benim evde.
Ee.
Ben de öyle bilirim.
Bunlar bu arada.
Fikret.
Oo.
Hiç umurunda mı?
Come on. Bugün amacım maden zaten bu video çok kısa ve çok iyi olmadı. O zaman gelelim o. Bay bay.